Zeytin, zeytin ağacı neyi temsil eder? Barışı, huzuru, en önemlisi yaşamı temsil eder. Ve biz Balıkesir'den zeytinlerin yanına yani Ayvalık'a geldik. Ayvalık deyince ilk önce aklımıza zeytin ve zeytinyağı geliyor. Buradaki zeytinyağının daha bir kıymeti var sanki Ayvalıklılar için.
Maşallah. Şimdi burada bunlar yıkamaya giriyor. Yıkandıktan sonra da yaprakları ayrılıyor, yıkama ve içeriye giriyor.
Yapraklar ayrılıyor.
Eski taş baskı sistemi. Vay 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 vay. Bakmam lazım.
Abi yıkanmış zeytinler şu anda değirmen taşında hamur haline getiriliyor ve dövülüyor. Yaklaşık 25 dakika sürecek bir süreçtir bu. Bir kat daha yapıyoruz.
Hasırları, ezmeyi, zeytin ezmesini aldık.
Hamuru bu şekilde, aynen öyle. Aslında meyve suyu üreteceğiz şimdi. Şimdi bu hasırımızı alıyoruz.
Yine boşumuz var.
Kapatıyoruz. Şimdi bu krom diski mukavemet sağlaması için üzerine koyuyoruz. Biz bunu bu şekilde 10 sıra yapacağız seninle şimdi.
Şimdi tarladan getirdiğimiz zeytinler yıkandı, sonra taş baskıya girdi. En kıymetli, en eski olan sisteme girdi. Oradan da onun hamurunu aldık, hasırlara koyduk. Hasırlar buraya geldi. Buradan sonra
Şimdi burada kızıl bir sıvı görüyoruz. Bu alttan ve üstten 400 barlık basınçla beraber bahsettiğimiz gibi meyve suyu eldesi yapılıyor. Buradaki kızıllaşmış sıvı pirina ve suyun birleşimidir. Birazdan öz kütle farkından yararlanarak zeytinyağı üste çıkacak alacağımız tanklarda. Posası dibe çökecek ve yağı üstten toplayacağız.
Üstten yağ toplayacağız. Yağ topladıktan sonra dinlenme tanklarımıza götüreceğiz. Alt bölümde posasıyla çekirdeği kalacak. Onu da separatöre göndereceğiz. Hem saf su kalacak, hem çekirdek ayrılacak, hem zeytinyağı ayrılmış olacak. Ve bu sayede üretim işlemin tamamlanmış olacak.
Şimdi burada üstte kalan yağ hortum sayesinde dinlenme tanklarına atıyoruz. Koca koca dinlenme tankları var. Oradan da artık soframıza gelmek için şişelenip yola çıkıyor.